Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gitar göreceğiz. Şöyle bir müzik defterimiz var. İçerisinde şöyle notalar var. Burada bir notalar var. Bunları çok çok sonra öğreneceğiz. Ben gitar dersinde giden gibi çocuğum. Bunları öğretsek öğrenebiliriz. Bunları yazdık, yaptık. Burada da şöyle bir gitarımız var. Şöyle. Şöyle mesela böyle boş tel. Gitarı mi çalmak isterseniz aşağıdakiler ince, yukarıdakiler şöyle. Yukarıdan şöyle yukarıdan aşağı doğru kalınlaşıyor. Geldik ya, gitarımızı böyle tuttuk. Bizler gitar bilmiyoruz. Böyle tuttuk. Böyle yanlış olur arkadaşlar. Parmağınızın şöyle göstereyim. Parmağınızın şöyle olması lazım. Size göstereyim. Görmeyeceksiniz. Gözükmüyor değil mi? Gözükmüyor. Şimdi mesela buradan notalar var. Notalara bakıp çalacağız. Arkadaşlar burada gitar çalmayı öğrenmek isteyenler
Evet, çarşamba.
her perşembe Muhammed Yusuf Ertaş kanalından bakabilir. Çarşamba günü çünkü gitara gidiyorum. Sonra hemen hemen gelemem çünkü çalışmam lazım. Ki çalışırım birazcık. Sonra Kur'an'ım var. Kur'an çalışırım. Neyse. Arkadaşlar çalmaya başlayalım. Şöyle. İlk harfimiz şöyle göstereyim.
Yani
Nasıl koyabiliriz?
sen şöyle kendine göre şuradan görebilirsin.
Ama arkadaşlar göstermem lazım.
Hayır, onlar değil. Onlar senin, tamam.
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz değil mi? Bunların her arası bir perdedir. Etrafında. Neyse bir şey olmaz. Çünkü şarkı çalmıyorum ki ama sadece bir şeyler yapıyorum. Arkadaşlar fa mi çalarken boş tel. Hiçbir şey dokunmadan burada arkadaşlar yaparken bu elinizi baş parmağınızın buraya dokunup böyle yapmanız lazım. İşte şu anda mi çaldık. Evet, herkes çalsın, yani çalmak isteyenler. Herkes çalsın. Eğer çalmak istemiyorsanız çalmak istemeyebilirsiniz. Benim videolarımı izleyip izleyip yerlerini öğrenip sonra çalışabilirsiniz. Hadi bir müzik defteri alıp benim şöyle şöyle gösterip şöyle bunun ekran resmini alıp çekebilirsiniz.
Belki kanalıma fotoğrafını da koyarım. Allah'ın oradan şey yazmak isteyenler de defter alıp yazabilir. Neyse. Biz şeyimize geçelim. Ne demiştik? Baş parmak burada olacak. Gözükmüyor, gözükmüyor, gözükmüyor. Şimdi mi çalarken böyle. Sen şu anda mi çaldım. Mesela fa çalarken şöyle. Birinci perde basacağız ve birinci parmak.
Koy kenara. Defterini göstermene gerek yok sürekli.
Göstereyim. Şöyle fa olacak.
Bir kere ben göstereyim. Şimdi onlar oradan bakarlar. Tamam.
Fa çalacağız. Birinci perdede birinci parmak olacak. Birinci perde renkleri şöyle perde yukarıdan aşağı olur. Mesela şurası birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde, dördüncü perde diye genelde 15 perde olur yani. Genellikle arkadaşlar. Çalmaya başlayalım. Mi. Mi çaldık. Arkadaşlar burada notalarda çalmak isterken böyle iki parmak kullanırsınız. Tabii kullanmak isterseniz. Şimdi bir parmak böyle yaparak da bakabilirsiniz. Ama çok hızlı çalmak istiyorsanız şöyle var. Mesela parmakla çalacağız. Mesela çalmayı bilmiyorum. Sallıyorum. Çaldım. Olmadı. Neyse şimdi fa çalacağız. Birinci perdenin tam ucundan ve parmağımın birinci parmağımızın ucundan. Şu an fa çaldık arkadaşlar. Olmuyor neyse. Şimdi birinci tel, yine birinci telliyiz arkadaşlar. Şu birinci telle şu arkadaşlar. Bu. En alttaki. Böyle sağlaksınız ya. Böyle tutuyorsunuz gitarı. Tutarken şu en alttaki birinci tel oluyor. Onun üstündeki ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı diye gidiyor. Şimdi üçüncü perde ne demiştik? Perde şuraların aralarındaydı. Yani burası birinci perde, burası ikinci perde, burası üçüncü perde. Üçüncü perde üçüncü parmak basacağız. Kaç perde? Arkadaşlar şöyle diyelim üçüncü, diyelim ikinci perdedeyiz, ikinci parmakla basacağız. Beşinci perdedeyiz, beşinci parmakla basacağız. Öyle. Ama beş parmak yok. Yani bu değişir. Şöyle. Üçüncü parmak, beşinci parmak, birinci parmak var. Şimdi ne yazıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi sol yapıyoruz. Arkadaşlar niye iki tane sol var diye soracaksınız. Birisi kalın, birisi ince. Şimdi göreceksiniz bu ince sol olacak. Şimdi şöyle. İnce göreceğiz değil mi? İnce. Şimdi bir de kalın sol yapayım.
Bu sollü kalın sol. Şöyle ince sol, kalın sol. Biz devam edelim. Şimdi ikinci tele geçtik. İkinci tel hangisiydi? Bu birinci tel olduğuna göre bu da ikinci tel. Boş telle ne çıktı? Si. Si. Arkadaşlar burada böyle gitmez. Böyle mi, fa, sol, sol, si, do, re, sol, la diye gitmez. Do, re, mi, fa, sol, la, si diye gider normalde. Ama hoca bize böyle yazdırdığı için biz böyle yazdık. Normalde gerçek şeysi do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si diye gider. Neyse. İkinci tel birinci perde basıyor, birinci parmakla. Bakın birinci, bak ikinci tel olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Şöyle birinci parmak, birinci şey tele basıp da böyle yapmayın. Bu sefer yine yanlış yapmış olursunuz. Bir üst tele geç. Şimdi mesela yapıyorum. Gördünüz arkadaşlar. Ne çaldım?
Si.
Hayır. Söylüyorum do.
Do. Tamam.
Şimdi re çalıyorum. Üçüncü perde, üçüncü parmak. Ama çok çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü ya da ikinci ya da başka tellere basmamaya dikkat ediyoruz. Şimdi şöyle. Ne çalıyoruz? Hayır. Az önce. Evet. Çocuğum az önce do, şimdi do'yu çaldık. Şimdi ne olabilir? Şimdi ne çalabiliriz? Ona göre re. Değil mi? Re.
Hı hı.
Bu neydi?
Re.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle re yaptık. Do, re. Şimdi üçüncü tele geçtik. Üçüncü tel hangisi? 1, 2, 3. Üçüncü tel, boş tel ne demiştik? Üçüncü tel, boş tel kaç ne demiştik?
Re mi?
Hayır.
Neydi?
Kaç tane soru vardı?
2.
Önceki neydi?
İnceydi.
Şimdiki ne?
Kalın.
Evet. Peki kaçıncı teldeyiz?
Üçüncü.
Doğru. Bu ne? Ne çaldım ben?
Do gibi sanki.
Ne?
Sol mu bu? La mı ne?
Hayır.
Sol mu?
Sen ne demiştin? Ben sol çaldım mı? Hayır.
Do değil mi bu?
Hayır. Ne demiştim ben? Sol çaldım mı?
Evet.
İnce sol çaldım. Evet.
Evet, bu da kalın.
Kalın sol çaldım mı? Hayır.
Evet.
Şimdi ne çalmış oldum?
Kalın sol.
Evet. Bakın arkadaşlar. Çok dikkat edin elime.
Şimdi ne çalıyoruz? İkinci perde, ikinci parmak. Bunu çaldıktan sonra bitiriyoruz. Tabii bitirmeden önce de şunun fotoğrafını çekiyoruz. Sonra ekranın başında paylaşıyoruz. Ya da yorumların altına atarız. Neyse. Üçüncü de ikinci perde yapacağız. Bakın ben yanlış bir hata yaptım. Birinciye bastım gördüğünüz gibi. Bu ne? Son ne kaldı? Do, re, mi, fa, sol.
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 Kalın sol.
Sol.
La.
Do. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Hepsini yaptık şu anda. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Görüşmek üzere. Haftaya Perşembe görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar burada şöyle göstereyim. Herkes ekran resmi alsın. Görüşmek üzere. See you.